Ne var orada Duman? Bak, gene aynı koku.
Ah!
Bulut, yavaş ol oğlum, yavaş biraz.
Kaydım. Üf, bu karları temizlemeliyiz. Ben de bunun için küreği istemeye gelmiştim.
Tamam, önce şuraları bir temizleyelim.
Iy, gene aynı koku.
Ya ben de baktım ama.
Okul servisi neden bugün de gelmedi?
Ama söyledim ya sana kızım, bu karda çalışamaz.
Neden? Üşür mü?
Hı? <laughs> Üşümek mi? Evet. Arabanın motoru donabilir.
Biz ne zaman okula gideceğiz?
Kar biraz erisin.
Baba, kar ne zaman eriyecek?
Biraz sabret. Bak biz de köy odasına gidemedik.
Ozan orada mı?
Hı hı.
İşte tam şuraya yapalım.
Böylece hepimiz onu görebiliriz.
Ne yapıyoruz?
Bak bu burnu. Kocaman bir kardan adam yapacağız.
Yaşasın kardan adam.
Size de bir kızak yapmalı.
Duman da benim kızağımı çeker.
At mı o?
Ama geçen sene çekmişti.
Artık büyüdüm Maysa.
<laughs> Evet. Duman sen bebeklerin kızağını çekeceksin.
Ne yapacaksınız Güneş Ana?
Size pekmez kaynatacağım.
Biz de yardım edelim mi?
Siz kardan adamınıza bakın.
O bitti bile. Burnunu takacağız ve... Aa, havuç nerede?
Onu sen getirecektin.
Getirdim. Biraz önce buraya koymuştum, görmediniz mi?
Daha çok mu var acaba?
Keşke yazın da karlı pekmez yiyebilsek.
Evet. Keşke her zaman kar olsa.
<laughs> Ne o? Biraz önce şu kar bir erise diyordun.
Ama o zaman kardan adam yoktu.
Okulu özlemedin mi?
Özledim ama kardan adamı daha çok özlerim.
Hmm, buradan mı gidecektim acaba?
Hatırlıyor musunuz? Yine böyle kar yolları kapattığı için Ozan'ı görememiştik.
Ya o günü hiç unutmuyorum.
At neden ürkmüştü o gün?
Şöyle geminden bir tutacaksın ki.
Bulut olsa düşecek gibi olur muydu hiç?
Bora'nın babası gerçekten Ozan mı acaba? Kim bilir?
Öyle, öyle. Biliyorum ben.
Onu bulduğumuzda gerçekten bir köye yerleşecek miyiz?
Onu bir bulalım da önce.
Benim anlatacaklarımı da dinler mi?
Neden dinlemesin?
Dede, biz Ozan'a ne anlatacaktık?
Senin yaramazlıklarını. <laughs> Ben de sürünün başındayken neler yaşadığımı anlatacağım.
Hepimiz, hepimiz bir eksiksiz yaşadıklarımızı ona anlatacağız.
Onu bir bulalım da önce.
Hepsini türkü yapacak. Her şeyi.
Ben ona ne anlatacağımı daha bulamadım.
Hadi Duman, Ozan'ı bulmamız gerek.
Sağ ol. Tamam. Bu kadar bize yeter.
Yeter mi sence?
Evet. Biraz da onlara kalmalı.
Hadi arkadaşlar, kardan adama gidiyoruz.
Kardan adamın evi çok soğuk.
Ama kardan adam bize Ozan'ın yerini söyleyecek.
Tabii onu bulabilmek için güneşe gitmelisiniz. Şu tarafa.
Sen de bizimle gelir misin?
Gelemem.
Lütfen. Gideceğimiz tarafı çok iyi bilmiyoruz.
Kaybolabiliriz.
Sizinle gelirsem eriyebilirim.
Hayır, sen sakın erime.
Doğru, burada kalmalısın.
<laughs> Yo, burada kalmayacağım. Ben de öbür tarafa gideceğim.
Neden?
Çünkü buraya yaz geliyor.
Sen de bizim gibisin yani.
Dedem Ozan'ı bulunca bir köye yerleşeceğimizi söylüyor.
Ama onu hiçbir yerde bulamıyoruz.
Dede Ozan'a yeni türküler yapması için hikayeler anlatacakmış.
Bunu neden istediğini anlamıyorum.
Erimemek için.
Nasıl yani?
Gitmeliyim. Beni tutmayın.
Ama burası çok soğuk.
Erimemek için.
O da bizim gibi. Hey! O da ne?
İşte aynı koku.
Tabii ya, kokarca kokusu bu.
Iı, o neden kokuyor?
Çünkü adı kokarca.
Yavaş çocuklar. Onu ürkütmeyin.
Oo, korktuğu zaman böyle koku salar işte.
Ah, yavrusu yaralı.
Hani, hani bakayım.
Canı çok acıyor.
Koyunlar için yaptığımız merhemden sürelim.
Tamam, Bora abim sürünün başındadır. Tutmaysa Bora abimden gidip alırım hemen.
Hayır, bugün koyunları ağıldan çıkartmadık ki. Evet, koyunlar ağılda.
Bora? Bora nerede o zaman?